Çevrenizdeki bitkilere ve ağaçlara baktığınızda birçok yaprakla kaplı olduklarını görürsünüz. Uzaktan baktığınızda dalların ve yaprakların gelişi güzel, dağınık bir şekilde dizilmiş olduklarını düşünebilirsiniz. Oysa her ağaçta hangi dalın nereden çıkacağı, yaprakların dal çevresindeki dizilişleri, hatta çiçeklerin simetrik şekilleri dahi belirli sabit kurallar ve mucizevi ölçülerle belirlenmiştir. Bitkiler ilk yaratıldıkları günden beri bu matematik kurallarına harfi harfine uyarlar. Yani hiçbir yaprak veya hiçbir çiçek tesadüfen ortaya çıkmaz. Bir ağaçta kaç dal olacağı, dalların nereden çıkacağı, bir dal üzerinde kaç yaprak olacağı ve bu yaprakların hangi düzenlemeyle yerleşeceği önceden bellidir. Ayrıca her bitkinin kendine özgü dallanma ve yaprak diziliş kuralları vardır. Bilim adamları bitkileri sadece bu dizilişlerine göre tanımlayıp sınıflandırabilmektedirler. Olağanüstü olansa, örneğin biri Çin'de, diğeri İngiltere'de bulunan iki kavak ağacının aynı ölçü ve kurallardan haberdar olmaları, aynı oranları uygulamalarıdır. Her bitkiyi kendine özgü matematiksel hesaplarla en estetik şekilde yaratan elbette tesadüfler olamaz. Tüm bu estetiğin ve kusursuz tasarımın yaratıcısı, sonsuz ilim sahibi olan Allah'tır. Kur'an'da da bildirildiği gibi, göklerin ve yerin mülkü O'nundur. Çocuk edinmemiştir. Ona mülkünde ortak yoktur. Her şeyi yaratmış, ona bir düzen vermiş, belli bir ölçüyle takdir etmiştir. Bu gördüğünüz saksıdaki bitkinin yapraklarında küçük bir sayım işlemi yapalım. Sayıma aynı hizadaki diğer yaprağa rastlayıncaya kadar devam edelim. Bu arada sayım sırasında gövde etrafında attığımız tur sayısını da aklımızda tutalım. Elde edeceğimiz iki sayı, yani yaprak ve tur sayısı Fibonacci dizisinde göreceğimiz iki sayı olacaktır. Eğer saymaya ters yönden başlasaydık, bu kez aynı yaprak sayısı için farklı tur sayısı elde edecektik.
Her iki yöndeki tur sayısıyla bu turlar sırasında karşılaşılan yaprak sayısı bize üç tane ard arda gelen Fibonacci sayısını gösterir. Bitki türüne göre değişen bu diziliş şekilleri dairesel veya sarmal yapı şeklindedir. Bu özel dizilişin en önemli sonuçlarından biri yaprakların bir diğerini gölgelemeyecek şekilde yerleşmiş olmasıdır. Botanikte yaprak diverjansı olarak tanımlanan bu oranlara göre yaprakların gövde etrafına dizilişlerindeki düzen belirli sayılarla sağlanmıştır. Bu diziliş son derece kompleks bir hesaba dayanır. Bir yapraktan başlayıp gövde etrafında dönerek aynı hizadaki diğer yaprağa rastlayıncaya kadar yapmamız gereken tur sayısını N ile, bu turlar arasında karşılaştığımız yaprak sayılarını P ile gösterirsek, P bölü N oranı bitkilerde yaprak diverjansı olarak adlandırılır. Yaprak diverjansı eşittir tur sırasındaki yaprakların sayısı bölü tur sayısı. Bazı bitkilerdeki yaprak diverjanslarını veren oranlarsa şöyledir. Çayır bitkilerinde otlarda bir bölü iki, bataklık bitkilerinde bir bölü üç, meyve ağaçlarında örneğin elmada iki bölü beş, muz türlerinde üç bölü sekiz, soğangillerde beş bölü on üç.
Aynı türe ait her ağacın bu orandan haberdar olup kendi cinsi için belirlenmiş orana uyması büyük bir mucizedir. Örneğin bir muz ağacı bu oranı nereden bilir ve dünyanın neresinde olursa olsun bu orana nasıl uyabilir? Bu hesaba göre her muz ağacının çevresinde bir yapraktan başlayıp sekiz kere tur attığınızda aynı hizadaki diğer yaprağa rastlayacaksınız. Aynı zamanda bu turlar arasında üç yaprakla karşılaşacaksınız demektir. Üstelik Güney Afrika'dan Latin Amerika'ya kadar nereye giderseniz gidin bu oran hiç şaşmayacaktır. Sadece böyle bir yaprak diziliş oranının olması dahi canlıların tesadüfen oluşmadıklarını, kusursuz ve son derece kompleks bir tasarımla yaratıldıklarını gösteren önemli bir delildir. Canlıların genetik yapılarına böyle bir oranı kodlayan, onları bu bilgiyle yaratan şüphesiz üstün bir akıl ve ilim sahibi olan Allah'tır.
Bitkilerde karşımıza çıkan sayısal mucizeler bunlarla da sınırlı değildir. Çevremizde gördüğümüz ağaçların dalları bize ilk bakışta rastgele dizilmiş gibi görünse de aslında olağanüstü karmaşık bir plan ve matematiksel hesapla sıralanmışlardır.
Bitki bilimciler altın oranın büyüyen bir bitkideki dallanma sayısında da görüldüğünü tespit etmişlerdir.
Bunun için bilimsel adı bin perçem otu olan bu bitkiyi örnek olarak verebiliriz. Gelin şimdi hep beraber bu bitkideki altın oranla dallanma arasındaki ilişkiyi görelim. Bitki büyürken her yeni sürgünden yeni bir dalın ve bu daldan da başka bir dalın çıktığı görülür. Sonuçta yatay bir düzlemde dallar sayılacak olursa Fibonacci sayıları görülür. Fibonacci dizisi bitkilerdeki ince hesap ve tasarımı anlamada önemli bir anahtardır. Az önce anlatılanlar Fibonacci dizisine göre sıralanmış olan yaprak ve çiçeklerdeki düzen ve estetiği göstermektedir. Bitkilerin belirli matematik formüllere göre şekillenmiş olmaları, onların özel olarak tasarlanmış olduklarının en açık delillerinden biridir. Bitkinin atomlarında, D N A'sında gördüğümüz hassas ölçü ve denge, bitkinin dış görünümünde de bulunmaktadır. İçlerinde altın oranı barındıran başka yaratılış delillerini bazı çiçeklerde, tohumlarda ya da meyvelerde görebilirsiniz. Bu konuda verilebilecek en iyi örneklerden biri ayçiçeğidir. Bir ayçiçeğini elinize alıp bakacak olursanız, üzerindeki tohumların sağa ve sola doğru kıvrılmış sarmallar şeklinde dizili olduğunu görürsünüz. Eğer üşenmeyip bir tohumun üzerinden geçen sağa ve sola dönmüş olan sarmalların üzerindeki tüm tohumları sayacak olursanız, birbirini takip eden Fibonacci dizisinde arka arkaya gelen iki sayıyla karşılaşırsınız. Şüphesiz bu karşılaşma sadece ayçiçeğiyle kısıtlı değildir. Lahana gibi sık tohumlu bitkilerin yaprakları da ayçiçeğindeki gibi merkezin etrafında sağdan veya soldan dolanırken sarmallar çizer. Papatyalar ve çam kozalaklarının pulları da sağa ve sola dönen sarmallar şeklinde dizilmiştir. Eğer bunları tek tek sayacak olursanız yine altın orana dayalı Fibonacci dizisinin sayılarıyla karşılaşırsınız. Bitkilerdeki sarmallarda görülen bu sayılar şöyle olacaktır. Çam kozalaklarında beş bölü sekiz, sekiz bölü on üç, ananas meyvesinde sekiz bölü on üç, Papatyanın orta kısmındaki floretlerde yirmi bir bölü otuz dört, ayçiçeklerinde yirmi bir bölü otuz dört, otuz dört bölü elli beş, elli beş bölü seksen dokuz. Tüm bu hesap ve düzende Allah'ın kusursuz yaratışının delilleri bulunmaktadır. Kur'an-ı Kerim'in bir ayetinde bitkilerdeki kusursuz yaratılış haber verilmiş ve bunda iman edenler için çok önemli deliller olduğu bildirilmiştir. O, gökten su indirendir. Bununla her şeyin bitkisini bitirdik, ondan bir yeşillik çıkardık, ondan birbiri üstüne bindirilmiş taneler türetiyoruz. Ve hurma ağacının tomurcuğundan da yere sarkmış salkımlar, birbirine benzeyen ve benzemeyen üzümlerden, zeytinden ve nardan bahçeler kılıyoruz. Meyvesine ürün verdiğinde ve olgunluğa eriştiğinde bir bakıverin. Şüphesiz inanacak bir topluluk için bunda gerçekten ayetler vardır.